İşCep bu yılda yenilikleriyle yüzleri güldürdü. iki bin yirmi üçte İşCep'in kullanıcı sayısı on üç nokta beş milyonu aştı. Her gün beş milyondan fazla kişi İşCep'i on sekiz milyon kez ziyaret etti. Bankamızdaki her beş işlemden dördü, bankacılık sektöründe ise her dört yatırım işleminden biri İşCep'ten gerçekleştirildi. Her iki yeni müşterimizden biri İşCep'ten İş Bankası ailesine katıldı. iki bin yirmi üçte ticari şirketler de İşCep'ten kolayca uzaktan müşterimiz oldu. Binlerce müşterimiz diğer banka hesaplarını İşCep'ten takip etmeye başladı. İşCep'le hayatımın, aracım, evim, ailem ve seyahatim menüleriyle hayatınıza dair birçok yenilik tek bir yerde toplandı. İşCep'le hayatım iki ayda bir nokta bir milyon kez ziyaret edildi. dört yüz elli bin araç aracıma kaydedildi. Beşinci yaşını kutlayan kişisel asistanınız Maxi'nin yıllık kullanıcı sayısı on bir milyona, diyalog sayısı ise seksen yedi milyona ulaştı. Geleceğe Orman'ın katılımcı sayısı dört yüz bin oldu. Katılımcılar biriktirdikleri karbon puanlarla yüz altmış beş bin fidan bağışı gerçekleştirdiler. İşCep, Global Finance'in düzenlediği en iyi dijital banka ödüllerinde dünyanın en iyi mobil bankacılık uygulaması ödülünü kazandı. Hiç durmadan kendini geliştirerek ulusal ve uluslararası on beş ödüle layık görüldü. İşCep iki bin yirmi dörtte de kullanıcılarının hayatlarına değer katmaya ve yüzlerini güldürmeye devam edecek.